Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine bir kitap önerisiyle geldim. Hep kahve falı mı bakacağız dedim. Ve yine çok sevdiğim kitaplardan, yeri bende <laughs> ayrı olan kitaplardan bir tanesiyle geldim. Kitabımızın adı Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. Bu kitap hakkında görüşlerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, bugün <laughs> öncelikle şöyle bir mor olsun istedim etraf. Yani kitap mor, ben mor, arka plan mor. O yüzden mor rengini de seviyorum. Sizlere de öyle <laughs> görsel şölen yaşatmak istedim. Evet, Harry Potter ve Ölüm Yadigarları yani Deathly Hallows. Bu kitabın dediğim gibi bende yeri ayrı ve bu kitapta mesela ilk aklıma gelen, Ölüm Yadigarları deyince ilk aklıma gelen benim Harry Potter'ın simgesi kesinlikle, yani böyle üçgen, bir adet çubuk ve yuvarlak olan, hemen onu da şuraya koyacağım. Gerçekten kendisi güzel bir işaret ve mesela bu üç işaretin temsil ettiği kitabın zaten komple kapsadığı bir şey. Bunları da Harry, Hermione ve Ron Lovegood'ların evine gidip öğreniyorlar. Bu ne demek diye gidiyorlar ve orada öğreniyorlar gerçekten. Yani Luna var mesela, ben de Luna gibi garip bir insanımdır. Luna'nın çok güzel bir sözü var. Kaybettiklerimiz eninde sonunda bize geri döner diye. Bu kitabın hemen arkasına baktığımda bana Harry Potter'ı verin dedi Voldemort'un sesi, kimseye zarar gelmesin, bana Harry Potter'ı verin, okula dokunmayayım, bana Harry Potter'ı verin, ödüllendirin. Arkasında da Hagrid'le Harry var zaten. Yani bu kitabın aslında başlangıcı da oldukça güzel, başlangıcı da çok güzel. Karanlık Lord yükseliyor diye başlıyor. İki adam ay ışığıyla aydınlanmış dar patikada birbirinden birkaç metre uzakta aniden belirdiler. Bir an ikisi de asasını karşısındakinin göğsüne doğrultmuş halde kıpırdamadan durdular. Sonra birbirlerini tanıyarak asalarını pelerinlerinin altına soktular ve aynı yönde çevik adımlarla yürünmeye koyuldular. Evet, ay ışığıyla değil mi acaba? Yani aynı zamanda mesela dövmesinin de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ben o ölüm yadigarlarının simgesinin dövmesi de bence çok anlamlı, çok güzel. O yüzden bu arada dövmesini yaptırdım mı? Acaba yaptırmış <laughs> olabilirim. Onu da hemen yine buraya eklerim. Yani kısacası aslında kitap okumak bence yani çok güzel bir şey ve hayal gücü çok güzel bir şey. Hayalperest olmak da çok güzel bir şey. Çok da hayalperest birisiyimdir. E zaten mesela benim fallarımda da hep fantastik aslında bir dünyanın aralanan kapısı vardır. Sihirli. Yoksa zaten mesela hayal gücü olmayan birisinin falda bakabileceğini ben düşünmüyorum. Hemen buradan böyle bağlayayım dedim. O falla kitabı, yani kısacası bu kitap güzel, alıp okuyabilirsiniz. Gerçekten de tavsiye ediyorum. Bayağı da özendiğim bir videoydu. Yani arkadaşlığı, kardeşliği de anlatıyor. Bunlar da hayatta önemli değerler. <laughs> Bizim var mı? E, bilemiyorum ama mesela yani Neville Longbottom var ve Neville Longbottom'un gerçekten kitapta çok önemli bir yeri var. İlk başta böyle biraz mesela birinci fantastik felsefe taşında e, çok böyle hani kimsenin ondan onu beklemeyeceği saf bir karakter olarak gözüküyor. Ama bence buna bilerek yapmışlar. Sonra çok kahramanca, çok yiğitçe bir şey yapıyor. E ne diyelim, bizim de hayatımızda Neville gibi gözü kara, ondan sonra iyi karakter, yiğit karakterler olsun diyorum. Benim kitap hakkında <laughs> görüşlerim bu kadar. Evet, abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Ee, beni sizler <laughs> var ettiniz değil mi sonuçta? Siz teveccüh gösterdiniz, izlediniz, kanalda büyüdü. Teşekkürler o yüzden hepinize. Kitabı da alın okuyun diyorum. Herkese bir şey katabilecek bir şey, bir kitap. Ben Ayça, geldiniz.